Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Balina 229 milyar Shiba Inu satın aldı. Toplam SHIB satın alımı 3,73 milyona ulaştı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Balinalar 24 saatte 3,73 trilyon Shiba Inu, SHIB, satın almak için 42,81 milyon dolar harcadı. Bir blockchain veri izleme platformu olan WhaleStats, kısa bir süre önce Blue Whale 0073 adlı 254. en büyük Ethereum balinasının, basım zamanından yaklaşık 2 saat önce gerçekleştirilen tek bir işlemde cüzdanına 2,58 milyon dolar değerinde 229,96 milyar SHIB eklediğini bildirdi. Bu, son 24 saat içindeki en büyük ikinci SHIB satın alma işlemine işaret ediyor. The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere, yeni bir Shiba Inu balinası, tek bir işlemde 40,23 milyon dolar değerinde 3,50 trilyon SHIB toplayarak Shiba Inu'nun 30. en büyük sahibi haline geldi. Genel olarak balinalar, son 24 saat içinde iki ayrı işlemle 3,73 trilyon SHIB satın almak için 42,81 milyon dolar harcadı. WhaleStats verileri ayrıca, Shiba Inu'nun cüzdanlarında toplu olarak 601,20 milyon dolar değerinde SHIB tutan ilk 100 Ethereum balinası arasında en çok tutulan 3. token olduğunu Ethereum hariç ortaya koyuyor. Büyük balina hareketleri. Yukarıdaki iki büyük balina alımı dışında, The Crypto Basic, 3 gizemli cüzdanın, Coinbase 10 etiketli Coinbase ile ilişkili bir cüzdana dolar 65,44 milyon dolar değerinde 6,08 trilyon tutarında şaşırtıcı bir SHIB aktardığını bildirdi. 3 Nisan'da Shiba Inu'dan 1 dolara. Varsayımsal bir yakma hesabına göre Shiba Inu, arzı azaltarak bir Amerikan doları sınırına ulaşmak için Shibaswap, Shibarium ve sanal arazi yeniden adlandırmalarının yardımıyla her yıl 111 trilyon SHIB yakabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.